Pazartesi günü Ay tüm gün Aslan Burcu'nda, sahnede ve görünür olmanın, güçlü ve motive hissetmenin mümkün olacağı bir gün. Önemli kararlar verilebilir, düşüncelerle ilgili rahat harekete geçilebilir, rahat ve kendine güvenen tarzda iletişimlerde bulunabilir, liderlik özelliklerinden yararlanılabilir, bir gelecek hedefi adına önemli girişimlerde bulunulabilir. Cesaret gösterilebilir, aynı zamanda otorite figürlerinden, önemli kişilerden de destek görülebilir. Bugün bir eğitim açmak, duyurusunu, hazırlığını yapmak için değerlendirilebilir. Eğlenceli organizasyonlar planlanabilir ve yine sanatsal aktivitelerde bulunmaya da oldukça müsait bir gün. Gün içerisinde edinilen bazı bilgiler, haberler özgüveni ve heyecanı yükseltmeye sebep olabilir. Haftanın devamına da yayılabilecek bir yaşam coşkusunu harekete geçirebilecek bir pazartesi olacağı benziyor. Salı günü Ay 16.48'e kadar Aslan Burcu'nda, sonrasında Başak Burcu'na geçiyor. Bugün akşam üzerine kadar olan dilimde Ay'ın Mars'la ve Uranüs'le zorlayıcı ve uyumsuz irtibatları var. İnatlaşma, güç mücadeleleri gibi etkiler insan ilişkilerinde bir takım gerginliklere yol açabilir. Bir durumu fazla abartmak, aşırı egoist ve bencil tavırlara karşı dikkatli olunmalı. Maddi konularla ilgili de gücü aşan harcamalar, fazla risk içeren kararlar zorlayıcı olabilir. Dikkatli olmakta yarar var. Bugün ayrıca baskıya rağmen, zorlamasına rağmen üstesinden gelinecek konular olabilir. Bu konuların gelecek dönem adına da kişiler için belirleyici olabileceğini söyleyebiliriz. Bir testi, sınavı hakkıyla geçmiş olmanın önemli bir başarının, takdir edilmenin önünü açabileceği durumlar yaşanabilir. O yüzden bugün ekstra güç istese de sabır göstermenin, bir işin hakkını vermenin mükafatları olacağını da aklınızda bulundurun. Yaşanan durumları bu gözle değerlendirin. Çarşamba günü Ay tüm gün Başak Burcu'nda yer alacak. Aktif ve yoğun bir gün. İletişim gereken gündemler, halledilmesi gereken sorumluluklar açısından birden fazla yöne dağılma söz konusu olabilir. Hızlı ve pratik davranmak gerekebilecektir. Bugün adına genel olarak ilişkilerde eleştirinin dozunu kaçırmamaya dikkat etmek gerekir. Yapılan işleri kolay beğenmeme, bir şeylerin sürekli revize edilmesi gibi gereklilikler doğabilir. Düşünceler, duygular fazla önemsenebilir, abartılabilir. Mükemmelliyetçilik ve detaycılık yorucu gündemlere yol açabilir.
Birden fazla seçenek arasında kalınıp kararsızlıklar yaşanabilir. Bu seçenekler arasından akla yatkın ve mantıklı olanlar kişiler arasında farklılık gösterebilir ve karşı tarafı ikna etmek gereken gündemler oluşabilir. O yüzden esnek tavırlar önem kazanacaktır ve bir takım gerilimlerin önüne geçebilecektir. Eğitim, haberleşme, bilgi alışverişi, anlaşma, sözleşme gibi durumlar gün içerisinde ilgi ve dikkat istiyor. Ay günün büyük bir çoğunluğunda boşlukta olacağı için son noktayı koymak ve bunlardan sonuç almak adına yarın çok daha elverişli olacaktır. Perşembe günü haftanın en verimli ve etkili günü. Ay Başak'ta ve pek çok göstergeyle açı bağlantısı içinde olacak. Güneş Satürn'le, Venüs de Neptün'le uyumlu açıda olacak. Var olan duygusal ilişkiler daha sağlam bir zeminde ele alınabilir. Planda varsa evlilik teklif etmek için oldukça uygun bir gün mesela. Bugün tanışılan kişilerle gelecek adına önemli bağlar kurulabilir. Kadersel olarak anlamı ve değeri yüksek bağlantılar içinde olmayı anlatan etkiler var. Bu ilişkiler iş, kariyer ya da özel yaşam fark etmeksizin yaşamda önemli bir ortaklık içinde olunabileceğini vaat ediyor. Kişilerin birbirlerine faydalı olabileceği ve destek olabileceği potansiyeller var. Ayrıca bugün sanatsal ve yaratıcı çalışmalar ve faaliyetler açısından da oldukça şanslı etkiler var. Bugün emek verdiğiniz bir ürün ortaya koyabilir, onu tanıtmakla ilgili girişimlerde bulunabilirsiniz. Oldukça kalıcı ve ses getirici olabilir. Herhangi bir şeyin adını koymak, onu somutlaştırmakla ilgili harekete geçebilirsiniz. Yüksek bir ilham gücü hissedebilirsiniz. Bugünkü gelişmeler mevcut koşulları olumlu şekilde değiştirme potansiyelleri adına güçlü etkiler veriyor. Yaşamdaki yetkiyi, gücü arttırmayı vaat ediyor adeta. Bu güzel enerjilerden en güzel şekilde yararlanmanızı dilerim. Bugün ayrıca 19.19'da Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. 5 Temmuz'a kadar Aslan'da ilerleyecek. Aşk, sevgi, keyif, sanat, maddiyatla bağlantılı konular Aslan Burcu doğasında daha iddialı, daha cesur, daha gösterişli bir tarz benimsenip ilişkilerde sahiplenici, sadık, cömert tavırlar değer görecektir. Sanat ve sahne bağlantılı konular, kişiler, eserler ön plana çıkıp rağbet görebilecektir. Cuma gününe dün Aslan Burcu'na geçen Venüs'le Kova'daki Plüto arasındaki uyumsuz açıyla başlıyoruz. Bugün ilişkilerde samimiyetin ve doğallığın sorgulanabileceği, irdelenebileceği gündemler olabilir. Bazı bilgiler kafa karıştırıcı ve gerçekleri görmeyi engelleyici nitelikte olabilir.
Kadınları temsil eden Ay ve Venüs üzerinde zorlayıcı etkileşimler var. O yüzden kadınları ilgilendiren gündemler ön plana çıkabilir ve dikkat çekici olabilir dünya genelinde. Ve bugün ayrıca geçmişle bağlantılı insanlarla bir takım bağlantılar söz konusu olabilir. Bir takım yüzleşmeler yaşanabilir. İçsel olarak bazı ilişkilerin ifade ettiği şeyler değişebilir bu kurulacak bağlantılarla. Bunlarla alakalı yeni bir algıya geçilebilir. Ay sabah 05.07'de Terazi burcuna geçiyor. Sonrasında kuracağı etkileşimlerle gruplar, topluluklar ve kalabalıklar ön plana çıkabilir. İşbirlikleri geliştirme, ortak faaliyetler, bir oluşum içinde ortak hareket etmeyi gerektiren girişimler açısından destekleyici, uyumlu, uzlaşmacı, barışçıl iletişimin ortak faaliyete geçme bilincinin faydalarının hissedilebileceği bir gün olacaktır genel olarak. Cumartesi günü Ay tüm gün Terazi burcunda, kadersel karmik önemi olan derin bağları temsil eden ilişkiler ön planda olabilir bugün. Sosyalleşmek için, yeni bağlantılar kurmak için oldukça elverişli. Kişiler adına önemli birliktelikler kurulabilir, iletişimin gücünden de yararlanılabilir. Keyifli, eğlenceli hissettiren ortamlarda bulunmaya müsait etkiler var. Konser, tiyatro, festival tarzı ortamlardan fayda sağlanabilir. Yolculuklar ve seyahatler açısından değerlendirilebilir ve işbirlikleri kurmak adına da önemli fırsatlar yakalayabilirsiniz. Önemli bir konuşma yapmak istiyorsanız kendinizi rahat bir şekilde ifade edebilirsiniz. Anlaşıldığınızı hissedebilirsiniz. Birilerini bir araya getirmek, orta yolu bulmak gereken durumlar için de yararlanılabilecek ve sonuç alınabilecek bir gün. Pazar günü Ay 17.53'e kadar Terazi burcunda. Gece saatleri Yengeç'teki Güneş'le uyumsuz bir açı yapıyor ve günün genelinde de boşlukta ilerliyor. Başkalarına verilen tavizlerin aşırı uyumlu ve sürekli karşı tarafı ön plana alan tavırların sorgulanacağı ya da bunlarla ilgili bazı gerilimlerin ortaya çıkabileceği durumlar olabilir. İlişkilerde bu tarz konular ele alınmak istenebilir. Alma ve verme dengesi üzerine yeni kararlar alınabilir. Ay 17.53 itibariyle Akrep Burcu'na geçiyor. Biraz daha kuşku duyan, huzursuz hislerde artış olabilir. Sonrasında da Plüto ile sert bir etkileşim olacak çünkü. Risk alan, tehlike içeren, arkası sonrası bilinmeyen konulara karşı temkin istiyor. Seçenekler arasında daha güvenli olanlar tercih edilmeye çalışılmalı. İnsan ilişkilerinde veya başka konularda rahat ve kolay olmayanlar fazla zorlanmamalı, baskı yapılmaya çalışılmamalı.
Ve yarın itibariyle de gökyüzü görünümü bir hayli sert ve zorlayıcı olacağı için ruhsal ve fiziksel olarak rahatlatan, huzur hissettiren alanlarda kalınması çok daha iyi olacaktır. 8-14 Temmuz haftasının önemli astrolojik başlıklarını konuştuk. Umarım herkes için keyifli ve verimli bir hafta olur.